Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer bir otomobil incelemeyeceğiz ama otomobillerimizde bulunması gereken 10 aksesuarın ne olduğunu sizlerle paylaşacağım. Bu sefer bir farklılık yapayım istedim ve hani sürekli otomobil incelemeleriyle karşınızda oluyorum. Bu sefer de böyle bir değişiklikle arabalarımızda neler bulundurmamız gerektiğiyle ilgili bir video çekeyim istedim sizlere. Zaten az çok neler olduğunu gördünüz. Ben bu ürünlerin hepsini Trendyol'dan sipariş ettim ve çok hızlı bir şekilde bunlar bana ulaştılar. Ben de şimdi hiç vakit kaybetmeden aracınıza hem konfor hem teknoloji hem de güvenlik anlamında artı katacak bu aksesuarların neler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Ürünleri tanıtmaya başlamadan önce bu ürünleri nereden bulabiliriz diye merak edenlere hemen cevap vereyim. Açıklamalar bölümündeki linkten hem bu ürünlere hem de çok daha fazlasına ulaşabileceksiniz. Ben artık ilk ürüne geçiyorum. İlk ürünümüz otomobil için en önemli parçalardan bir tanesi olan lastiklerle ilgili. Çünkü biliyorsunuz lastikler otomobilin yerle temasını sağlıyor ve yakıt tüketiminden yol tutuşuna, frenlemeye kadar çok büyük etkisi var. Şimdi lastiklerimizin aslına bakarsanız basınçlarını periyodik olarak kontrol ettirmemiz gerekiyor ama kaçımız buna özen gösteriyor derseniz ben çok fazla kişinin gösterdiğini zannetmiyorum. O yüzden bu arkamda duran ürünlerden bir tanesinin mutlaka bagajınızda olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ürünlerden bir tanesi bu. Bu ürün çakmaktan güç alarak lastiğinizin basıncını ayarlamanızı sağlıyor. Tabii lastik basınçlarına kapının içindeki rakamlardan bakıp doğrusunu öğrenebilirsiniz. Yani o kafamızdaki 30 bas, 32 bas falan bunlar kesinlikle doğru değil. Her otomobil için farklı basınç değerleri var. Bunu bar olarak veya PSI olarak da ayarlayabiliyorsunuz tüm bu cihazlarla. Sonrasında tekerleğinize bağlıyorsunuz ve basıncınızı doğru şekilde ayarlıyorsunuz. Bu ürünün özelliklerinden bir tanesi USB vasıtasıyla telefonunuzu da şarj edebiliyor olmanız. Lastik kompresörü başlığımızın altındaki ikinci ürünümüz ise bu. Şimdi bu herhangi bir bağlantıya ihtiyaç duymuyor çünkü şarjlı. Bunu öncesinde şarj ediyorsunuz ve torpido gözünüzde bunu dolaştırarak periyodik aralıklarla lastik basınçlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Bu da yine dijital olarak buradan açıp tekerleğinize takıp istediğiniz basıncı ayarlayabiliyorsunuz ki bunda otomobil, motosiklet, bisiklet ve top gibi ayarlarda bulunuyor. Ayrıca üzerinde bir tane fenerinin olması da hem karanlıkta lastiğinizi şişirirken hem de ihtiyaç duyduğunuzda bunu kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani bu tabii ki aracınızda lastiklerinizi kontrol etmek için işe yarıyor ama önümüz yaz ve hani tatil yörelerine gittiğimiz zaman çocuklarımızın su yataklarını, toplarını vesaire de Bunlarla çok kolay bir şekilde şişirebilme imkanına sahip olabilirsiniz. Son ürünümüz ise bu. Bu bir lastik kompresörü değil ama bununla da eğer lastiğiniz patlarsa yola devam etmek için bu tamir kitini kullanabiliyorsunuz. Bu ürünü kullanırken ilk önce iyice çalkalıyorsunuz. Sonrasında sübabınız üst tarafta olacak şekilde bunu lastiğinize bağlayıp sonuna kadar basıp lastiğinizi bununla kaplatıyorsunuz ve sonrasında hemen çıkartıp yola çıkmanız lazım. Çünkü santrifüjle bunun içindeki ürünün lastiğe homojen bir şekilde dağılması gerekiyor. Sonrasında da en yakın lastikçiye gidiyorsunuz ve lastiğinizi tamir ettiriyorsunuz. Gelelim ikinci maddemize. İkinci maddemiz akümüzle alakalı.
Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Baba, akü komple yok.
Akü de biliyorsunuz yine otomobil için çok önemli bir parça. Yani evet, aküler eskiyebiliyor, bunların bir ömürleri var veya yatan otomobillerde aküler deşarj olabiliyor ve arabanızı çalıştıramayabiliyorsunuz. Bunun için ne gerekiyor? Ya yoldan birini çevirmeniz lazım, takviye kablosuyla oradan güç almanız gerekir vesaire. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz ürünlerden bir tanesiyle bunların hiçbirine ihtiyaç duymuyorsunuz. O da bu Jump Starter diye geçen takviye aparatı. Bu ürün herhangi başka kişiye gerek duymadan kendi başınıza arabanızın kaputunu açıp akü başlarına bağladıktan sonra kontağa basarak motorunuzu çalıştırabileceğiniz bir ürün. Yani normalde benim başıma gelmez, benim aküm bitmez gibi bir düşünceniz olabilir ama emin olun bu tip ürünlerin faydası zaten başınıza geldiği zaman ortaya çıkıyor. Bu üründe de yine fener özelliği var ve telefonunuzu da buradan ekstra güç çıkışı olarak, yani bir power bank gibi bunun vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz. Ürün bence tasarım olarak da gayet güzel, gayet hoş görünüyor. Açıklamalar bölümündeki linkten buna ve alternatiflerine bakabilirsiniz. Bütçenize uygun olan modelleri seçebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer ürünümüze. Bu ürün aslına bakarsanız biraz daha arabası, motosikleti yatan kişiler için geçerli. Yani eğer sizin birden fazla arabanız varsa ve çok kullanmıyorsanız o arabayı yattığı süreçte bu cihaz vasıtasıyla şehir akımına bağlayarak aküyü şarjlı tutabiliyorsunuz. Sadece otomobilinizin değil, scooter, çim biçme makinesi, jet ski, motosiklet, kayık, traktör, otomobil, SUV ve karavanlarınızın aküsünü de bunun vasıtasıyla tam şarjlı tutabilirsiniz. Yani bu ürün hem akünüzün bakımını yapıyor hem de her daim şarjlı tutuyor. 7/24 bunu prizde bıraksanız bile kesinlikle akünüze zarar vermiyor ve bakımını yaptığı için de yine otomobiliniz elektrik aksam anlamında tam randımanla çalışabiliyor. Yine linkten buna ve bunun alternatiflerine ulaşabilirsiniz. Bütçenize uygun olanları seçebilirsiniz.
Otomobilinizde bulunması gereken üçüncü aksesuar konfora yönelik. Şimdi önümüz yaz. Sonuçta otomobillerimizi güneşin altına park ediyoruz ve tekrar geldiğimiz zaman içerisi alev alev yanıyor oluyor. Hani sıcaklık için yapacak belki çok fazla bir şey yok ama en azından dokunduğumuz yerlerin yanmaması adına güneşlikleri tercih edebiliriz. Benim bu tercih ettiğim güneşlik yeni tipte ve şemsiye gibi açılıyor. Çok rahat aracın içine monte edip kapattıktan sonra da çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı, sizlere de tavsiye ediyorum. İkinci ürünse özellikle çocuklarla seyahat eden ailelerin ilgisini çekebilecek bir şey. Sonuçta çocuklar arka koltuklarda güneşten rahatsız olabiliyorlar, uyumak istiyorlar. Bu noktalarda hemen yine bagajınızdan çıkartıp çorap gibi kapıların üstüne geçirdiğiniz zaman güneşin geçirgenliğini kırıyor ve içerisinin çok daha karanlık, çok daha serin olmasını sağlıyor. Dördüncü ürünümüz ise güvenlikle alakalı bir araç içi kamera. Şimdi bu çok kolay bir şekilde çakmaklığa takılıyor ve aracınızın ön camına bunu monte ettikten sonra arabayla her hareket ettiğiniz zaman bu zaten kayıt alıyor. Benim kullandığım cihazda tarihi, saati ve GPS'ten konumunuzu bile görebiliyorsunuz. Bu anlamda ben bunun faydalı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca arabayı park ettiğiniz zaman herhangi bir darbe esnasında veya aracınızı valeye verdiğinizde aracın başına bir şey geldiği durumlarda da bu kamera yine otomatik olarak devreye giriyor ve kayıt alıyor. Bunun haricinde de zaten sürekli siz yoldayken kayıt aldığı için eğer bir kazaya karışırsanız bu sigorta konusunda size çok büyük fayda sağlayacaktır. Bunun haricinde eğer şanslıysanız önünüzde hiç beklenmedik bir durumla karşılaşırsanız bu kayıt sayesinde de YouTube'da milyonluk izlenmelere sahip olabilirsiniz. Sıra geldi 5. ürünümüze. Her ne kadar lastik kompresöründen veya akü takviye kablosundan telefonunuzu şarj edebiliyor olsanız da bunlar çok pratik yöntemler değil. Sadece zorda kalırsanız kullanabileceğiniz durumlar. Şimdi işin kolayı arabanın içinde tabii ki bir USB çıkışı varsa telefonunuzu oradan şarj edebiliyorsunuz. Ama eğer aracınız eskiyse, USB çıkışınız yoksa o zaman telefonunuzu çakmak soketinden şarj etmeniz gerekiyor ki benim bu kullandığım araçta USB çıkışı da olsa, kablosuz şarj da olsa ben telefonumu daha hızlı şarj edebilmek için bu ürünü tercih ediyorum. Çünkü bunun üzerinde hem iki tane USB çıkışı var hem de hızlı şarj özelliğini destekliyor. Buradaki 12 voltluk sokete yerleştiriyorsunuz. Sonrasında da yine hızlı şarjı destekleyen bir kabloyla Type-C olarak telefonunuzu bu şekilde şarja bağlıyorsunuz ve hızlı bir şekilde telefonunuz şarj oluyor. Dediğim gibi her ne kadar benim arabamda USB çıkışı ve kablosuz şarj özelliği sunuluyor olsa da ben kesinlikle bunun çok daha pratik bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Peki 6.
Ürünümüz ne? İşte ne yapacağız? Telefonumuzu herhalde bu şekilde elimizde tutacak halimiz yok. 6. aksesuarımız da telefon tutucular. Telefon tutucuların da tabii envai çeşidi var ama ben bana pratik gelen, kullanmayı tercih ettiğim iki tane ürünü sizlere göstereceğim. Bir tanesi bu. Çok uygun fiyatlı ve çok rahat bir şekilde vantuzla ön cama monte edebildiğiniz ve telefonunuzu da ona tutturabildiğiniz bir telefon tutucu. Ben bunun çok kolay kullanıldığını söyleyebilirim. İstediğiniz yere bunu alıp taşıma imkanına da sahipsiniz. Bir diğer ürünse günümüzde çok tercih edilen, yeni nesil telefonlarda zaten bu mıknatıs özelliği de olduğu için çok rahat üzerine yapıştırıp tekrar alabildiğiniz telefon tutucular. Bunlar da yine arabanın ön tarafındaki havalandırma menfezlerine ilk önce ana bağlantı ünitesini takıyorsunuz. Sonra da telefonunuzu ona yaklaştırıyorsunuz ve mıknatıs vasıtasıyla telefonunuz orada sabit bir şekilde kalıyor ve ihtiyacınız olan özelliklere, ki bunların en başında artık navigasyon geliyor, buradan ulaşabiliyorsunuz. 7. aksesuarımız da eğer otomobilimiz eski ise onu biraz daha teknolojik hale getirebilecek bir şey. O da bu görmüş olduğunuz iki tanesi. Şimdi biliyorsunuz artık günümüzde telefonumuzu Bluetooth'la müzik sistemine bağlamak çok keyifli, eğlenceli oluyor. Ama her otomobilde olmayabiliyor. Şimdi bu araçta var, ihtiyaç duymuyoruz ama bizim Discovery'de ve 911'imizde bu bağlantı sistemi olmadığı için ben ikisinde de bu ve bunun yine aynısının başka bir markasını bizzat kullanıyorum. Bu nedir diye soracak olursanız bir tarafını USB'ye takıyorsunuz, bir tarafını da AUX'a takıyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth'la eşliyorsunuz ve telefonunuzdan istediğiniz müziği otomobilinizde çalabiliyorsunuz. Bizzat tecrübe ettiğim için söylüyorum, kesinlikle çok başarılı ürünler bunlar. Eğer arabanızda Bluetooth telefon bağlantısı yoksa bunu mutlaka kullanabilirsiniz. Ayrıca telefon görüşmesi de yapabiliyorsunuz bununla. Fakat tabii kimi araçlarda da AUX çıkışı yok. O zaman ne yapacağız gibi sorularla da karşılaşabiliyoruz. O zaman da bu FM transmitter'ı kullanıyorsunuz. Yani bunu yine çakmak soketinden aracınıza bağlıyorsunuz. Boş bir FM frekansını buluyorsunuz. Bununla eşliyorsunuz ve FM frekansı üzerinden, yani radyo frekansından yine telefonunuzun bağlantısıyla telefonunuzdaki müzikleri buradan çalabiliyorsunuz. Tabii ki kalite anlamında soracak olursanız, ses kalitesi anlamında bu çok daha iyi şeyler sunuyor size. Ama sizin aradığınız telefonunuzu araca bağlayıp müzik çalmaksa bu ikisi de işini kesinlikle iyi bir şekilde yapıyor. Bununla da telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz ve üzerinde de iki tane USB çıkışı var. Bu arada hatırlatayım, tüm bu gösterdiğim ürünlere alternatifleriyle birlikte açıklamalar bölümündeki linklerden bakabilirsiniz. Biz artık 8. aksesuara geçiyoruz.
8. aksesuarımız temizlik üzerine. Aracınızda zaten temizlik bezi olmazsa olmaz ama ben bez olarak mikrofiber olanları tercih ediyorum. Çünkü arabanızı eğer dışarıda yıkıyorsanız çok güzel bir kurulama sağlıyor. Şu anda da zaten temiz olan arabamızı sizin için ıslattık. Ben size nasıl bir kurulama sağladığını şöyle tek seferde bir göstermek istiyorum. Şöyle bunu çekiyorsunuz ve kupkuru oluyor. Bunu camlara falan da kullanabilirsiniz. Kuru olduğunda iç mekanda da kullanabilirsiniz. Temizlik konusunda benim dikkatimi çeken bir tane daha ürün vardı. Onu da yine Trendyol'dan sipariş ettim. Geldi. İlk defa sizinle birlikte açacağım. Ben tabii Çince bilmediğim için neler yapmam gerektiği konusunda çok bilgi sahibi değilim ama şunu birlikte açıyoruz. İçinden slime benzeri bir şey çıkacağını düşünüyorum ve bunun da normal şartlarda havalandırma menfezlerinin oraları temizleyeceğini düşünüyorum. Çok garip bir malzemeymiş bu arada. Ben de merak ettim yani. Ben kullanmasam çocuklarım buna bayılacağına eminim. Evet, böyle bir şey bakayım. Oh. <laughs> Bu nedir böyle? Dur bakayım. Fotoğraftan gördüğüm kadarıyla tabii şimdi kendine gelmeye başladı, tamam. Şimdi kendine geliyor. Yarısı da içeride kalmış. Klavyenizi falan da temizleyebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Şöyle. Oğuz, kameraya atsam çıkar mı kameradan acaba şöyle cıp diye
Temizler belki.
temizler mi? <laughs> Evet bak şimdi kıvama geldi. Ben bunun temizleyeceğini düşünüyorum. Gel hadi bir geçelim bakalım nasıl oluyor. Böyle bir şey. Hakikaten slime gibi. Şimdi bizim arabamız tabii çok kirli değil. Yani ben zaten titizim. Mehmet de titiz. Arabayı zaten sürekli temiz tutuyor, eksik olmasın. O yüzden hani bizim için çok faydalı bir ürün mü bilemiyorum. Ama uygun fiyatlı alınabilir. Eğer böyle çok fazla toz tutuyorsa arabanız, böyle bunu bu şekilde buralarda gezdirip böyle toplayabilirsiniz. Buradaki tozları falan bayağı topladı gerçekten ya. Yani kamerada tabii ne kadar göründü bilmiyorum ama buralar falan tozluydu. Böyle bir şey. Bakayım. Dokuzuncu aksesuarımız sürüş güvenliğinizi arttırmak üzerine bir su kaydırıcı. Ben su kaydırıcıyı her aracımın her camına her daim uyguluyorum. Çünkü daha iyi bir görüş sağlamak için buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz yağmur yağdığı zamanlarda önünüzü görmekte zorlanabiliyorsunuz. Yani sonuçta o yağmur damlacıkları cam yüzeyini kaplıyor ve sürekli silecek çalıştırıyorsunuz. Fakat bu ürünü uyguladığınız zaman sular camda damlacık haline geliyor ve özellikle otoyol sürüşlerine çıktığınız zaman damlalar suda akıp gidiyor. Siz de silecek çalıştırma gereği duymuyorsunuz. Bu kutunun içinden iki tane ürün çıkıyor. Bir tanesi temizlik ürünü. Öncesinde bunu ön cama güzelce bir uyguluyorsunuz. Kürleşiyor. Sonrasında temizliyorsunuz ve ikinci ürünü cama sıkarak tüm cama uyguluyorsunuz. Sonra onu da temizliyorsunuz ve Birkaç zaman bekledikten sonra bir su testi yapıyorsunuz. Su damlalarının nasıl kayıp aşağı doğru gittiğini görüyorsunuz. Sonrasında da yağmur yağdığında otoyolda arabanızı kullanırken hiç silecek kullanmadan damlaların ön camınızdan akıp gittiğini görüyorsunuz. Başta da söylediğim gibi su kaydırıcı bence bir otomobilin olmazsa olmazları arasında yer alıyor. Marka model fark etmez. Sizin belki kullandığınız başka modeller de vardır. Açıklamalar bölümündeki linkte zaten farklı bütçenize göre seçebileceğiniz diğer alternatif ürünleri de görebiliyor olacaksınız. Ama sizlere tavsiyem mutlaka özellikle yağmurlu sezonlarda aracınızın ön camına su kaydırıcı uygulamanız. Sıra geldi 10. yani son ürüne. Şimdi bu kadar ürün anlattık. Lastik kompresörü olsun, akü takviye kablosu olsun, güneşlik olsun. Şimdi bunları bir yere koymanız gerekiyor. Haliyle bagaja bunları yerleştirmeniz lazım ama nasıl yerleştireceksiniz? İşte o noktada da 10. aksesuarımız ortaya çıkıyor. Bagaj düzenleyicileri. Burada iki tipte farklı bagaj düzenleyicileri var. Bu çok daha pratik aslına bakarsanız. Böyle eşyalarınızı bunun içine yerleştirebiliyorsunuz ve cırt cırt sayesinde burada bagaj zeminine veya bagajın yanına yapışabiliyor. Bir diğer bagaj düzenleyici ise böyle ön taraftaki kafa başlıklarına tutturuyorsunuz. O da yine cırt cırtlarla koltukların arkasına yapışıyor ve bu şekilde eşyalarınızı ona da yerleştirebiliyorsunuz. Umarım sizler için bilgilendirici, faydalı, keyifli bir video olmuştur. Bu gösterdiğim ürünlere ve çok daha fazlasına açıklamalar bölümündeki linklerden ulaşabilirsiniz. Sonuçta Trendyol'da on binlerce hatta belki yüz binlerce otomobil aksesuarı var ama ben sizlere mutlaka otomobilinizde bulunması gerektiğini düşündüğüm, kendi otomobilimde bulunan 10 aksesuarı sizlerle paylaştım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz tavsiye niteliğinde öğretici, bilgilendirici videoların devamı gelsin diyorsanız lütfen aşağı yorumlarınızı yazın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.